E, işin e, aslında teknik kısmını Sayın Genel Müdürümüz aktardı. E, ama bir de bir başka boyutu var. E, ülkemiz deprem bölgesi ve İstanbul'da bundan en fazla etkilenecek olan illerimizin başında geliyor. Dolayısıyla İstanbul Büyükşehir Belediyesi ve Sayın Ekrem İmamoğlu göreve geldiği günden itibaren bu konuyu çok ciddiye aldı. Bunu Türkiye'nin gündemine taşıdı ve kaldı ki kendi çalışmalarıyla da, yani KİPTAŞ aracılığıyla, ki Büyükşehir Belediye'mizin çok önemli bir kuruluşudur. Bu aracılığıyla da yanılmıyorsam bugüne kadar yedi bine yakın konutu e, yapıp hak sahiplerine teslim etti. Burası da bunlardan bir tanesi ama yeni bir e, proje. Bu yeni yapmış olduğumuz, az önce de söylendiği gibi bir protokolle İstanbul Yenileniyor e, başlığı altında Büyükşehir Belediyesi ve e, Kiptaş'la yapmış olduğumuz bir protokolle Küçükçekmece'de de bu tip siteler, binalar e, yenilenme aşamasında biz biraz daha hızlı davrandık. Sayın Genel Müdürümüz de söyledi. Daha önceden de bir hazırlığımız vardı. Yanılmıyorsam böyle bir on bir site daha çalışmalarımız içerisindedir. Devam edecek tabii ki. Amacımız vatandaşın e, güvenli binalarda, güvenli konutlarda oturabilmesini sağlamaktır. Bunun için de hem e, vatandaşın kendisi, hem e, ilçe belediyeleri hem de Büyükşehir Belediyesi'nin önemli katkılarıyla bu yenilemeyi, dönüşümü sağlamaya çalışacağız. Küçükçekmece'mize bu ilk buradan başladığımız, hayırlı olsun. Dolayısıyla e, eğer bu, bu konuda kararlı olursak, bu konuda ilçe belediyelerimiz, bu konudaki biz bu konuda kararlıyız. E, Büyükşehir Belediye'mizin kararlılığını devam ettirdiğimiz takdirde İstanbul kısa bir süre içerisinde yenilenecek. Umuyorum ki e, deprem bizden daha hızlı e, olmasın. Biz ondan daha hızlı olmak zorundayız. Bu iş mesele çok ciddi bir konudur. Bu ciddi konuda ciddi siyaset siyasetçilerin de bu konuda daha ciddi olmasını istiyorum, diliyorum. Hayırlı olsun. Birazdan e, daire sahipleri, e, mülk sahipleri orada, gözleri yaşlı. Onların tabii anıları var, hatıraları var bu binalarda, bu sokaklarda. Dolayısıyla onlar da tabii ki biraz duygusal davranıyorlar. Birazdan onlarla da sohbet edeceğiz. Ben teşekkür ediyorum e, KİPTAŞ kuruluşumuza, İstanbul Büyükşehir Belediye'mize ve onun başındaki bu konuyu kendisine gerçekten çok ciddi bir şekilde dert edinen Ekrem İmamoğlu'na teşekkür ediyorum. Buradan başlaması, bu kapsamda ilk projenin burada olması da bizim için ayrı bir e, övünç kaynağı. Teşekkür ederim. Sağ olun.